Herkese merhaba arkadaşlar. Adım Adım Lezzetler kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Samsun'un Çakallı melemenini göstereceğiz. Sabah kahvaltıların vazgeçilmezi olan melemenin bir de Samsun Çakallı e, tarifiyle denemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Malzemelerimize geçecek olursak en önemli malzemelerinden biri alüminyum tava. Bu olursa bununla daha lezzetli oluyor. Daha ve e, lezzet katıyor. Biraz biberimiz, domatesimizi, burada domatesimizi kabuklarından soyarak e, hazırlıyoruz. Tereyağımız, tuz, pul biber ve kırmızı toz biber. Önemli e, detaylardan biri de toz biber. Rendelenmek üzere kaşar, kaşar peyniri, yumurta. Yumurtanın sadece sarısını kullanıyoruz arkadaşlar. E, beyazını da e, kenara koyarak farklı bir e, şekilde kullanabilirsiniz. Ama sadece e, biz sarısını kullanıyoruz. Tadını devam ettirmesi için. Burada da e, şu kevgirlerden kullanabilirsiniz. Veyahut da çatal yardımıyla ezebilirsiniz. Bunu ezmek için kullanacağız arkadaşlar. Şimdi dilerseniz yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, yapılışına geçiyoruz. Ocağımızı ilk başta yüksek dereceli ateşte tavamızı koyuyoruz. Bazı yerlerde yükselteceğiz, bazı yerlerde alçaltacağız ateşimizi. Ee, ona göre işlemlerimizi yapacağız. İlk önce tereyağlarımızı tenceremize koyuyoruz. Düzeltiyorum, tavamıza koyuyoruz. Tavamızda eriyen tereyağın üzerine, ya bu biberleri siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz fazla olmayacak şekilde. Tavamıza böyle koyuyoruz. Aynı beraber e, yağla birlikte çekmesini sağlıyoruz. Yağın biberlerin içine.
Bir yandan da e, hazırladığımız domatesleri ister içeri kendiniz tek tek doğrayın, isterse kenarda hazırlayıp kenarda hazırlayıp e, tahta yardımıyla içine de koyabilirsiniz. Bu arada yağımızı ve biberimizi yapmamaya özen gösterelim. Böyle de doğrayabilirsiniz. Veyahut da dışarıda tahta yardımıyla. Sonra zaten kevgir yardımıyla ve çatal yardımıyla bunu ezeceğiz. Şu gördüğünüz kalın e, domatesler görürseniz bunları atın. Mesela ağzınıza gelmemesi için bunlar eriyemeyebiliyor. Evet arkadaşlar, domateslerimizi bitirdik. Siz e, porsiyonunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu anki hazırladığımız porsiyonda üç kişi e, veyahut da dört kişi rahatlıkla doyabilir. Domateslerimizi içine doğradıktan sonra pişmesini sağlıyoruz yüksek ateşte. Dilediğiniz gibi biberi azaltabilirsiniz. Domatesi azaltabilirsiniz veyahut da fazlalaştırabilirsiniz. Evinizdeki e, kişi sayısına göre çoğaltabilirsiniz. Ve e, Çakallı'da bunun kavurmalısını yapıyorlar. E, değişik versiyonlarını yapıyorlar. Benim tercihlerimden biri de kavurmalı melemen. Yani çeşitli melemenler yapıyorlar. Sade, kavurmalı, pastırmalı.
O da ayrı bir lezzet katıyor menemene. Tabi zevkler ve renkler tartışılmaz. Herkesin kendine göre zevki vardır. Ama kavurmalıyı tatmanızı tavsiye ederim. Yüksek ateşte bunu böyle pişirerek domateslerin ezilme kıvamına gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Ocağımızda pişirdiğimiz domatesleri zaten belli oluyor. Kevgir yardımıyla bakın böyle böyle önemli noktalarından biri bu. Böyle böyle güzelce isterseniz çatalla da ezebilirsiniz. İyice ezmek yüksek ateşte. Hatta şunların üzerinde kalan tortuları çöpe boşaltabilirsiniz. Buralarda mesela e, şu an ezilme aşamasında. Ezilme aşaması bir yere geldikten sonra buralarda tortular kalacak. O tortuları da çöpe atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, belli bir kıvama geldi. Belli bir kıvama geldikten sonra içine tuz, pul biber, toz kırmızı biberimizi atıyoruz. Güzelce biraz ateşimizi azaltalım. Karıştırıyoruz. Ateşimizi biraz kısalım. Ee, burada size yumurtanın e, nasıl sarısını beyazdan aktığından, akından ayırmayı da göstereceğim. Şöyle ortadan kırıldığında elinizi içeriye az bir şey kırın mesela böyle. Böyle kırın. Bunu şurada göstereyim sizlere.
Bunu şöyle bakın. Eğer akını kahvaltıda yumurta, farklı bir yumurta tavasında kırmayı kırarak kullanabilirsiniz. Akını bakın böyle ayırıyorsunuz. Evet. Sadece sarımız kaldı. Sarısını da melemenin içine atıyoruz. Diğer yumurtaları da böyle sarısını akından ayırmamız lazım. Yumurtayı dilediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Tamamen tercih size bağlı. Ama akını atmamaya özen gösterin. Attığımız yumurtalardan sonra bir yüksek ısı daha vereceğiz. Burada biraz kısık ateşte pişirirken kaşarımızı hem içine hem üstüne, üstü için biraz ayıracağım. Görsellik için üstte parçaların olması güzel oluyor. Tabi içine doğramayı unutmayalım. Kaşarımızı yumurtalar, yumurtamızın sarısı daha doğrusu pişerken kısık ateşte içine doğruyoruz. Üstünün görselliği için şu kadar bıraksak yeterli. Evet arkadaşlar, kaşarımızı melemenimizin içine yayıyoruz. Az ateşi yükseltebiliriz. Kaşarlarımızın eriyip İşte en güzel hareketlerden biri. Ocağımızı kapatalım. Yeterli ısıya ve şeye ulaştı. Pişme seviyesine. Güzelleştirmek için üzerine kaşarlarımızı doğrayalım. Evet arkadaşlar. Muazzam bir çakallı menemeni hazırladık sizlerle. Şimdiden afiyet olsun.
Baba? Baba nerede? Baba bitmedi oğlum. Baba nerede?